Merhaba arkadaşlar. üç D Mekanı V-Ray derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar Materyal Editör'den Blend, yani e, bir obje üzerine iki materyali karış, e, karıştırarak yeni bir materyal yapmak. Sahnemize bir tane box çiziyorum arkadaşlar. Bunu duvar olarak kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bu duvarımıza e, iki materyali karıştırarak yeni bir materyal atacağım. Buradan arkadaşlar materyal editörü açtığımızda standart bölümünde Blend. Burada arkadaşlar materyal e, alt materyal e, uygulansın mı diye soruyor. OK diyoruz arkadaşlar gelen soruya. Materyal bir, materyal iki arkadaşlar. Materyal bir arkadaşlar bir tane normal bir sıva materyal atmak istiyorum. Evet. Bunu objemin üzerine atıyoruz arkadaşlar. Deneme render alıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar herhangi bir şey yok. Tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. İkinci materyalimizi seçiyoruz. Bitmap. Buna da farklı bir materyal atamak istiyorum. Mesela bu güzel. Bunu açıyorum arkadaşlar. Atılıyorum. Tekrar geriye geliyorum ve mask, yani maskeleme. Maskeleme yok arkadaşlar, kullanmıyorum ama bunlar kendi içine karışmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buna da bir deneme render almak istiyorum. Yine aynı. Şimdi arkadaşlar ilk atadığınız materyal aktif olacak. İkinci atadığınız, yani şu gördüğünüz materyal aktif değil. Bunun ikisinin aktif olması için arkadaşlar maskeleme bölümünü işaretliyoruz ve buradan karışım oranını ayarlamak istiyoruz. Mesela otuz yapalım. İkisinin karışım oranını otuz yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafif bir e, belirginlik var. Daha fazla olmasını istiyorum. Değeri yükseltmeniz gerekiyor arkadaşlar. altmış yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha iyi bir sonuç aldık. Biraz daha yükseltmek istiyorum. doksan yapıyorum. Kapatıyorum ve tekrar bir render almak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki materyalin karışmasından böyle bir görüntü elde ediyoruz. V-Ray e, Blend Modifier'ımızın özelliği bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.